O odada odaya geçelim isterseniz, onu da orada alalım. Solucanlardan elde edeceğimiz farklı ekstraktların özellikle e, yaşlanma geciktirici, e, anti-aging, e, kırışık önleyici, işte e, leke karşıtı e, gibi ürünlerle alakalı olarak şu anda altyapı çalışmalarını gerçekleştiriyor. Gerekli cihaz ve donanımları temin etmeye çalışıyor bu arkadaşımız, Tuğçe arkadaşımızın. E, bu manada da e, literatür toplama, ekstraksiyon metotları, ürünün elde edilmesi ve uygulamalar aşamalarına geçtik. E, bizim daha önce yapmış olduğumuz bir doktora çalışmasından yola çıkarak e, bu çalışmaya karar vermiştik. E, ratlarda, farelerde yara yeri iyileştirme etkilerini araştırdığımız bir doktora çalışmasında çok önemli sonuçlar elde ettik. Bir uluslararası kongrede bu çalışmamız sunuldu. E, oldukça e, beğeni topladı, ilgi gördü ve buradan yola çıkarak hücreleri çok hızlı yenileyebilen bu e, solucanlardan elde edilen e, ekstraktların e, neden insanlarda e, hücre yenileme, e, yaşlılığı geciktirici gibi etkilerinin olup olmayacağı sorusu üzerine e, bu çalışmayı da başlattık ve e, bir, bir yol kat ettik.
Peki hocam, bu proje ne kadar sürede tamamlanıp hani kozmetik alanda kullanılabilir?
E, yaklaşık biz burada bir yıl gibi bir süreç öngörüyoruz. E, bu yıl itibariyle e, ön çalışmaları ve ön denemeleri gerçekleştirdikten sonra laboratuvar aşaması var, analiz aşamaları var. Burada analiz e, verilerini de elde ettikten sonra e, çeşitli deneme e, parselleri kuracağız. Yine burada deney hayvanları kullanılabilir. E, o e, prosesle ilgili e, kimyager Tuğçe Hanım e, gerekli çalışmaları e, gerçekleştirecek ve bizim öngörümüz yaklaşık iki bin yirmi iki sonu itibariyle ilk ürünümüzü elde etmiş olacağız.